Herkese merhabalar. Yanımda Meryem Hanım var. Meryem Hanım İstanbul'da yaşıyor ama aslen Rizeli. Bize RNY gastrik bypass operasyonu oldu 2 gün önce. Bayağıdır da araştırdı. Sadece Meryem Hanım değil, eşi Ömer Bey de bizde ameliyat oldu. Ve Meryem Hanım'ın kızı da ameliyat oldu.
Evet.
Yani ailecek aslında ameliyat oldular. Şimdi Meryem Hanım, eşiniz 3 sene önce ameliyat oldu. Siz 2-3 senedir biraz beklediniz. Neden beklediniz? Önce onu sorayım.
Hocam sizi daha iyi araştırdım. Çok araştırdım. Baktım işte yaş ortalamasına baktım. Baktım ki benden daha uzun yaşlılar da oluyor. Çok çok iyi oluyorlar.
Bu arada siz 52 yaşındasınız.
Evet, ben 52 yaşındayım.
Aynen.
Bugün de ikinci günüm. Kahvaltımı yaptım. Çok çok iyiyim.
Kahvaltıda sadece yoğurt değil, etimek, krem peynir,
Evet hocam, etimek vardı, krem peynir vardı, reçelim vardı. Kahvaltımı yaptım. Herhangi bir rahatsızlığım olmadı.
light reçel, bunu belirteyim tabii ki.
Evet, light. <laughs> Evet, evet.
Aynen.
Güzel geçti. Allah razı olsun.
Öğle yemeği de yediniz.
Öğle yemeği de yedim hocam. Patates püresi yedim. Artı et püresi vardı.
Et püresi vardı.
Onları da yedim.
Rahatsız da olmadınız.
Yok, olmadım. Çok şükür. Her şey şu anda yolunda.
Peki 2 senedir araştırıyorum demiştiniz. Aklınıza takılan neydi ve şu an o konuda ne düşünüyorsunuz?
Aklıma takılan neydi?
Yani ameliyattan mı korkuyordunuz?
Bunların gidiş süresi çok korkuyordum hocam.
Anladım.
İnanılmaz korkuyordum.
Yani uyutulmaktan mı?
Ya
Ameliyat işte ameliyat yerleri sancır diye mi?
ameliyatı hocam o ilk bir aylık şeyini bir türlü kafama alamadım. Yani o 20 günlük 15 3 haftalık bir diyeti vardı ya. Zannediyordum ki ben yapamam. Aslında çok basitmiş yani.
Operasyon öncesini diyorsunuz değil mi?
Evet, evet hocam onu yapamam zannediyordum. Çok basitmiş.
Çünkü 109 kilodan 100, hatta 110 kilodan 102 kiloya düştünüz siz.
Evet hocam çok da rahat gitti yani.
İstediğimiz kilodan bile 2 kilo fazla verdiniz.
Evet hocam.
Tabii bunun güzel tarafı ameliyat bir o kadar rahat oldu.
Evet.
Zaten rahat olduğu için şu an böyle gülerek güle oynaya çıkacaksınız.
Evet, çok mutluyum şu anda. <laughs> Hocam çok mutluyum.
Nazar değmesin.
Amin.
Peki o diyetten korkuyordunuz. Ameliyatın kendinden korkuyor muydunuz? Yani işte hani halk diliyle söyleyeyim.
O
Kesilecek, biçilecek.
ondan çok değil de iki tane olunca benim biliyorsunuz safra kesesi de bir de artı o ikisi beraber çok korkuyordum. Yani daha ağır olur.
Tamam, bu arada evet onu unutmayalım. Sadece bypass değil, safra kesesinde taş vardı Meryem Hanım'ın.
Evet.
Taşla birlikte safra kesesini de aldık.
Hatta paylaşmıştım 2 gün önce.
Evet.
Yani aslında çift ameliyat <laughs> olmuş oldunuz.
Evet, iki ameliyat gibi. Ondan çok korkuyordum.
Toplam 1 saat 5 dakika, 1 saat 10 dakika sürdü. Zaten yoğun bakıma falan da yatmadınız. Direkt odaya geldiniz.
Yok, o da madı. Çok şükür her şey.
Eşiniz de refakatçiydi.
Evet.
O yönden de şanslısınız. Çünkü Ömer Bey de 3 sene önce ameliyat olduğu için gayet tecrübeli.
Aynen.
Ne yapması gerekiyor? Saat kaçta kalkması gerekiyor? Gerçi hemşireler iyi ilgilendi değil mi?
Hemşirelerimiz çok güzel ilgilendi. Allah razı olsun. Yani gerçekten evimdeki çocuklarımdan daha iyi baktılar bana. Yani çocuklarım darılmasın bu arada. <laughs> Yani çok güzel ilgilendiler.
Saatini, kurallarını, her şeyini çok iyi biliyorlar, ezbere biliyorlar.
Saatini, evet yani onların aynen öyle. Onların sayesinde şu anda bu kadar iyiysem onların sayesinde ve de sizin sayenizde.
Çok teşekkürler. Başka söylemek istediğin, çünkü mesela sizin gibi hasta çok.
Ben teşekkür ederim.
Yani nasıl? İşte belli, yani aslında gençsiniz daha, 52 yaş.
Evet.
2020 yılı için genç bir yıl, genç bir yaş.
Evet.
Çünkü günümüzde artık yaşlı demek için 80'li yaşlardan itibaren yaşlı kategorisine koyuyoruz insanları. Yani 52 yaş genç aslında. Ben yaşlıyım, olamam, korkuyorum, masada kalırım diye düşünen çok var.
Evet. Kesinlikle korkmasınlar. Kesinlikle yani bu sağlık içinse gelip olsunlar yani.
Ki 2 günde böylesiniz.
2 gün.
2 gün daha.
Aynen.
Yani bunun daha 1, 2, 3 ay sonra kilo verdikçe bunun memnuniyeti tabii daha da artacak.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başka söylemek istediğiniz şey yoksa sizi de fazla oyalamayalım. Az sonra eve gideceksiniz.
Evet hocam.
Eve gidince de istediğiniz şekilde yani yürüyüp hareket edebilirsiniz. Tabii ki sokağa çıkma yasağı var korona zamanı şu anda, hafta sonları. Ama yakında açılır diye düşünüyorum. Bol bol hareket.
Tamam.
En az 5000 adım her gün serbest. Spora 6 hafta sonra başlayacağız. Bunu da belirtmiş olayım. Ne zaman spor yapabilirim diyor hastalar. 6 hafta sonra, yani 1,5 ay sonra ve her tür spor. Deyim yerine ise şimdi tamam Meryem Hanım belki kickbox yapmaz ama kickbox bile yapabilir. Karate bile yapabilir. Yani darbeden falan bile korkmaya gerek yok.
Evet.
Yani gayet konforlu bir şekilde günlük hayatınızı şey yapabilirsiniz. Sadece ağır yük kaldırmak yasak, halterci gibi bir ay boyunca. Ama bu sadece bu operasyon için değil.
O bütün operasyon.
Apandisit operasyonu yapsam da aynı şeyi diyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ailecek artık birbirinize destek olarak bir sorunuz olduğunda da konuşuruz zaten.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İlgileniyorsunuz. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hiçbir zaman boş çıkarmadınız bizi. Yani 3 yıl, 4 yıl önce kızım oldu. Halen daha soru soruyoruz, cevaplıyorsunuz.
Tabii.
Bundan güzel.
Kızınız 4 sene oldu.
Eşim 3 yıl.
Eşin 3 yıl. Şimdi siz maşallah diyelim.
Evet. <laughs> Maşallah.
Yüzünüz de gülüyor. Biz de mutluyuz. Çok teşekkürler. Size şimdiden iyi yolculuklar eve.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.